Günaydın güzel insanlar. Herkese merhabalar. Daha büfemiz açılmadan Nuray bana dedi ki sana bir kahve ısmarlayayım dedi. Tamam dedim ben de. Ne içersin diye soruyor.
Kızlar, bakar mısın?
Ben kızlar, kızlar restoranda çalışan kızlar geçiyor. Ukraynalı bu bayanlar. E, seslendi ama büyük ihtimalle bana sesleniyor zannetti.
Vıcık vıcık kayıyor yerler, silinmesi lazım.
O taraf koyuyor. Aa, onlar res- şey değil mi? Hmm, H K'da çalışan bayanlar değil mi bunlar?
Evet.
Doğru. Şimdi üstlerini değişip gelsinler ondan sonra. Ben espresso almak istiyorum. Çünkü e, birden kendime gelmek istiyorum.
Espresso. Sütlü mü tatlı?
Yok, sade sek olsun, double olsun.
Ama
Double'ı bilmiyor musun?
sütlü yap.
Sütlü mü yaptın? O zaman arkasından bir tane de sadeye bas. E, Nuray'ın büfesi, peynirleri burada. Bir sürü çeşit peyniri var. Karşı tarafta hemen sıcaklar var. Burada şov alanı var. Pişi yapıyorlar burada.
E, şovlarda neler yapmış? Kızartma, sosis, kaşarlı domates, patates, mantar, melemen. Usta da orada e, poğaçalarımızı, simitlerimizi hepsini yavaş yavaş yerlerine koymaya başladı. Şöyle sizlere hemen arabadan görüntüler.
Daha ekmekler bir insin bir süre dursun, hemen ne var çekiyor?
Hemen.
Ekmekler bir, hepsi bir dolsun şuraya, bir sıralansın, ondan sonra çek.
Hepsini sıralamana gerek yok. Ben ben böyle de gösteriyorum. Bak çok güzel. Ustam bu arada çok güzel ekmekler, poğaçalar yapıyor.
Böyle, böyle güzel de. Ya aşağıda gelecekler var.
Şefim kahven hazır şefim.
Teşekkür ederim Nuray. Teşekkür ederim canım benim. Ara sıra ben de ona ısmarlarım. Hemen şöyle Nuray'ın diğer büfelerini gezdiriyorum sizlere. Burada da jambonlar, sucuklar, salamlar var. Meyve büfemiz sabah, öğlen, akşam mutlaka var. Meyvelerimiz. Burada salata tarzı. Ne isterseniz artık. Canınız ne çekerse gelen müşterilerimizin. Her şey mevcut. Bu tarafta da var. Biz bu arada tabii ki müşterilerimiz çoğaldığı için bu bölümü de açtık. Daha önce açmamıştık. Açmamıştık. Burayı açalı da çok oldu. Kaç dakikalık yumurtalar? Hani yazılarımız yok mu?
Geliyor.
Geliyor mu? Hemen geliyor. Peki. Hani kahve?
Hadi fotoğraf çekilelim.
Şey, ay Nuray, Nuray fotoğraf çekinmeyi çok seviyor.
Evet, bugün enerjim yerinde.
Evet maşallah. Birkaç gündür düşüktü.
Ama güzel uyudum ben akşam.
Ben geldiğimde sen uyuyordun. Hiç duymadın sen beni.
Senin senin geldiğini falan duymadım. Telefon çalmış defalarca, onu hiç duymadım. Hiçbir şey duymadım.
Ya.
O kadar ağır uyumuş.
Aa, evet, ben de çok güzel uyumuşum bu gece. Ekmekçi ustam, ekmekçi ustam dedi ki şimdi çeker misin dedi.
Orayı da çek bak, unutma. Burayı da çek.
Buraları hepsini tamamladı. Şöyle hemen sizlere gösteriyorum. Bu arada biz Nuray'la beraber fotoğraflarımızı çekindik. Bir de burada var.
Tamam, burayı da çek.
Burayı da çek, burayı da çek diyor.
Tamam, hepsi bu kadar.
Ellerine sağlık usta.
Şu bayanları da çek bak, bayanlar aslında çekmeyi.
Bayanları mı?
Ha.
Kızlar, kızlar daha uyanamamış. Restoranda çalışan kızlarımız genç, on yedi on sekiz yaşlarında çok sevimliler.
Gel sen de çeksin gel. Bak bak şu bayanı da çeksene sen şimdi.
Diana. Diana'yı severiz. Sevimli kız. Ne haber? Ne haber? <laughs> Hemen utanıyor. Fotoğraflarımızı çekindik, sıra geldi. İşin başına. Şöyle hemen gel, yakından göster gel. Niye öyle uzaktasın? Gel.
Bir uzak kalasın var bugün sana.
Bugün bana uzak kalasın. Hemen şöyle iki tarafta pilav yapıyorum. Biri her şeyli, biri normal pirinç pilavı. Suyumuzu burada içine krema, limon suyu, şekerimizi ilave ettik. Her zamanki yaptığımız gibi sizler zaten e, beni severek takip eden arkadaşlar bilirler. Burada biraz daha fazla.
Şefim bir saniye şefim. Şu taraftan gelmek istiyorum, görmek istiyorum.
Evet. Şuradan gel.
Hemen suyumuzu verdik. Buranın pirinci birazcık değişik olduğu için suyu çok çekiyor. O yüzden biz buranın pilavlarına suyu fazlasıyla ilave ediyoruz. Çünkü değişik fırınımız sökmeye başladı bu arada. Şehriyelerimizi de karıştıralım ki yanmasın. Bir saniye, bu niye hata verdi? Hemen sıfırladık, bunu susturduk. Evet arkadaşlar, pilavımızı suyunu verdik. Kapağını kapatıyoruz. Ne yapıyoruz? Her zaman gibi. Burada biraz açıklık var böyle. Gel gel Nuray gel. Nuray bana yardımcı oluyor şimdi. Her zaman sizlere çekim yapamıyorum. Burayı da yakaladım boş zamanında. Buradaki açıklığı biz ne yapıyoruz? Peçeteyle kapatıyoruz ki hava almasın.
Şefim, pilavın suyunu bir daha bir anlatır mısın?
Pilavın suyunu normalde ben evde yaparken hemen üstünü kapatırım. Çünkü Türkiye'deki pirinçlerle buradaki pirinçler bir değil. Buradaki pirinçler çok fazlasıyla su çektiği için suyu çok veriyoruz. Aşırı veriyoruz ki ancak kıvamını.
Peki suyun içinde ne vardı şefim? Saf su vermiyorsunuz.
Hayır, limon suyu, krema. Bir de pirincimizi karıştırırken şeker ilave ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bu engin ve derin bilgiler için. Sizlere kolay gelsin diyoruz efendim. Görüşmek üzere. Bye bye.
Size de kolay.
Ah benim şair telaşım. Ah benim yalnızlığım, ah çılgın yüreğim.
Kolay gelsin.
Da çok yalnız geçtim durdum. Günaydınlar efendim, günaydınlar.
Ee,
Bize kolay gelsin. İnsanlara da afiyetler olsun. Çok keyifli bir sabah yine.
evet.
Bayılıyoruz eğlenceden. Ali Ustam selam de.
Ali ustamız, o da kahvaltıda Nuray'la beraber çalışıyorlar. O da orada gözde yumurta yapıyor. Şöyle yakından çekeyim onları da. Bu arada aslında benim çok işim var ama size bu kalabalığı ve nasıl bir çalışma ortamında yoğunluğumuzu göstermek istiyorum.
bin beş yüz kişi var mı?
Hayır, bin beş yüz kişi yok Ali Usta. Ali Usta çok şakacı bir arkadaşımız bu arada. Size öyle söylüyor ama otelimiz en fazla altı yüz kişilik, çocuklarla beraber yedi yüzü buldu.
Ama ben öyle hissediyorum.
Ha öyle. Ha sen öyle mi hissediyorsun? Tamam o zaman. Ona bir şey diyemem.
Ali Usta o kadar lezzetli yapıyor ki yumurtaları. O yüzden bin beş yüz kişilik yiyorlar. Ali Usta da sayıyı yüksek zannediyor.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kızlarımızla birlikte buz paten pistine geldik. Bunları kızlar
Heyecanlıyım ben biraz.
heyecanlanma o kadar.
Ecrin heyecanlanıyor her şeye.
Sikeyim.
Maşallah kardeşine. Ha, çok karınca gibi.
Onu çok seviyor.
He?
Çok seviyor.
Biz ikisini de müzik çalıyor yine.
Evet, şimdi çıktık buz pateninden eve doğru gidiyoruz. Ee, bir markete uğrayacağız. Birkaç eksik bir şeyler vardı.
Biz biz biraz izledik de çok soğuktu izlediğimiz yer.
Onları alacağız.
Ecrin sen nasıl dayandın?
Ben kazak falan vardı üstümde.
Ecrin hazırlıklı geldi.
Az düştün gibi. Bir de düştü gibi geldi.
Yok, düşmedim. Dirseğimi vurdum. Ben orada e, direk var. Direkle dönmeye çalıştım işte hafiften. E, orada dirseğimi vurdum. Dirseğim acıdı. E, hatta sizin oturduğunuz yerin altında bir kere dönebilmiştim.
Ama ben izlemeye gelirsem bundan sonra ben de mont, eşofman altı giyeceğim kızım.
Altına uzun giyersin. Üstüne de hırka gibi bir şey alırsın.
Tüylerim, <laughs> tüylerim diken diken oldu. <laughs> Ne kadar soğuk izlerken.
Aynen öyle, soğuk.
Ama insanda gündüz o kadar sıcaktı ki bir arada serinliği, soğukluğu özlemişim kızım.
Aynen öyle.
Eksiklerimizi alalım. Ece gündüz havuzdasın. Akşam buz pateni.
Akşam buz pateni öyle oldu.
O arada normal paten. Yazı yaşıyorsun ha. He?
Ay, şöyle bir şey de var. Pazartesi günlerimiz e, havuzumuz da kapalı, buz pateni de kapalı.
Parka gideceksin o zaman.
Evet.
<laughs> Bir gün de sen dinlen kızım.
Normal paten süreceksin.
Demek ki insanoğlu bir gün haftada en azından bir gün dinlenmesi gerekiyor.
Evet. İkisinin de böyle şey olması denk geldi.
İyi, pazartesi sizin tatiliniz olsun yaz.
Aynen öyle. Evde yatarız.
İyi. Hadi gidelim kızım, hastaneye gidelim.
Ne oldu?
Başım ağrıyor baba. Kötüyüm biraz.
Bir gidelim bir kontrol etsin doktor kızım.
Hı.
Hadi hazırlan, iki dakika gidelim kızım.
Tamam baba.
Gündüz var mıydı ağrı?
Ee, öğleden sonra başladı ağrımaya.
Kızım bu yaz nasıl olacak böyle?
Bilmiyorum, bu yaz hastalıklı geçti birazcık.
Kışın bu kadar hastalanmadın kızım.
Evet, bu kış hiç hastalanmadım hemen hemen. Ama yazın bilmiyorum.
Gecenin saat biri. Ecrin rahatsızlığı durmadı. Geçer mi diye biraz bekledik ama geçmedi. Şöyle bir acile gideceğiz. Kontrol edeceğiz Ecrin'i. Ecrin'imiz bu, bu yaz hastalığı bir türlü geçmedi. O kadar da ilgilendi. Değil mi kızım?
Evet, şimdi çıktık, hastaneye gidiyoruz. Ee, kulağım geçti, başım ağrımaya başladı. Saat geç olsa da babam hastaneye götürüyor beni. Ee, yardımcı oluyor. Annemin de gözü arkada kalmasın.
Yok, annenin gözünün arkada kalacak bir şey yok kızım. Ufak tefek şeyler bunlar ama. Ama bir türlü rahatsızlığın geçmedi. Yazını, yaz tatilini doya doya yaşayamadı.
Evet.
Bugün de arkadaşlarım var evde. Misafirlerim var değil mi?
Evet, bugün de arkadaşlarım gelmişti kalmaya.
Kan, kankilerin, Bayram bebeğin ablaları.
Evet.
Olur kızım böyle şeyler, rahatsızlıklar. Baş, başın ağrıyor ama niye ağrıyor? Bir gidelim. Şimdi parol atmıştın değil mi?
Bundan bir hafta önce falan da böyle olmuştu. O zaman düğündeydik sanırım.
Evet, düğüne gitmiştiniz ablanla.
Evet, onda da başım çok ağrımıştı. Ee, tekrar oldu yani. Çok sık.
Ama seninki aslında günlük, günlük olan bir şey. Şey yapsak, biraz bekletsek ee, yarına geçebilir ama neden ağrıdığını bilmemiz gerekiyor aslında değil mi?
Evet.
Şimdi bize ağrı kesici verecek. Zaten bizim evimizde ağrı kesici var.
Evet, ağrı kesici ben içmiştim ama bir fayda etmedi. Hala aynı.
Neyse yine de görünmekte hep bir fayda var kızım.
Evet.
Hastanede dolu kızım herhalde. Geçilecek gibi değil. Neyse bir bakalım bir. Ticari taksiler var. Ha, yer varmış.
Kalabalıkta bulmak gene iyi.
Ha.
Sıra bize geldi. Gidiyoruz bakalım ne diyecek doktorlar. Bu hafta üçüncü gelişimiz var buraya değil mi kızım?
Evet. Kulak için
Allah bundan beterini vermesin kızım. Doktorun dediklerini duydun değil mi kızım?
duydum.
Ne yapacaksın? Güneşte ne diyor?
Güneşte çok durma dedi. Şapkasız dışarı çık.
Enfeksiyon olmadığını söyledi. Bizimki biraz da şey oldu değil mi? Pintiriklik yaptık kendi kendimizi.
yedi yüz yirmi altı yedi yüz yirmi yedi acil acil yedi yüz yirmi altı yedi yüz yirmi yedi.
Allah'tan fazla zamanımız geçmedi ama olacak kızım bunlar hastalık, sağlık. Ablanı da çok getirdik bir zamanda annenle buraya. Biz ablanı bir gecede e, altı defa getirdiğimizi biliyorum ben. Aha.
Ee, şey, ben de bir ara e, daha bu eve geçmeden önce, önceki evimizde bir ara çok hastaydım. O hastalığı için ben sürekli kusuyordum. Hatta sizin yanınızda yatıyordum. Hatta yanıma kase bile koymuştum. Şey, kusarsam onun içine kusayım diye.
Ha, hatırlıyorum.
E, serum takmışlardı bana.
Evet.
E, onu unutmadım hiç.
Serum takmışlardı. Ablana da taktık.
Evet.
Biz bir yılbaşı günü taktık ablana.
Yılbaşı.
Evet. İki saat kaldı ama birden kendine geldi. Biz şimdi ilacımız nerede?
Burada.
Burada ilacımızı alacağız. Evimize gideceğiz.
Evet.
İnşallah. Ama ağrısı geçince ku- kullanma dedi değil mi?
E, vermedi. Evet.
Acilden geldik. Şimdi e, Ecrin'in ilaçlarını aldım. E, ilaçlarınızı verdi, ilaçlarını verdik. Sadece e, ağrı kesici verdi. E, ben e, büyük bir şey olduğunu düşünmüyordum ama ağrıyordu. Başım ağrıyor diye ağrıyordu. Ben de şey yaptım. E, şöyle kendi kendime analiz ettim. Biraz da psikolojik gibi. Birazcık ilgi istiyor gibi. Birazcık e, daha çok aslında ilgi gerektiği kadar veriyoruz ama biraz daha ilgi veriyor gibi, ilgi istiyor gibi geliyordu. Çünkü e, ben bu rahatsızlığın biraz psikolojik olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, son bugündü antibiyotiğin verilmesi. Kaç gündür antibiyotik veriyorduk kulaklar için, e, boğazlar için, e, iyice iltihapların sökülmesi için. Kaç gündür kulağım da ağrımıyordu. Oh, bugün son günümüz dedik. İlaçlarını verdik. Bugün de sonra atmayacağız. Bugün de sonra havuza girebilirsin dedik. Bu arada arkadaşlar da geldi şeye, evimizde misafir olarak. Bugün bizde kalacaklar. Şu anda içeride film izliyorlar hepsi birlikte. Ee, biz elimizden geleni yapıyoruz.
Elimizden geleni yapıyoruz ama e, Ecrin birazcık e, en mutlu anında e, geçen düğün salonunda götürmüştük ablasıyla birlikte. Kafam ağrıyor dedi, başım ağrıyor dedi. Orada e, müdüriyet odasında uzandı, kaldı. En mutlu anında e, bunu birkaç defadır yapıyor. Çünkü bugün de çok mutluydu. Yatakları yere serdiler. Almila kankisiyle birlikte yatacaklardı. E, beraber yatacağız derken her şey yolundayken havuza girdiler gündüz. Akşam üzeri paten sürmeye gittiler. E, belli bir saatten sonra parkta oynadılar. Tam eve geldi, kafam ağrıyor, kafam ağrıyor, ağlamaya başladı. Götürdük, güzelce kontrol ettirdik. E, doktorun fazla bir şeyin yok demesi e, birazcık rahatlattı Ecrin'i. İnşallah e, bu süreç bu kadar uzun sürmez.
Her sabah eşimle mutlaka e, görüşüyoruz. Uyandığım zaman ben arıyorum ya da o benden önce kalkarsa o beni arıyor. E, bu sabah konuşmamızda Ecrin'i acile götürdük deyince çok e, tedirgin oldum, korktum. Ama Allah'tan altında e, inşallah çok ciddi bir sebebi olmayan bir baş ağrısı var. Ecrin'in başı daha önceden de ağrıyordu. E, eşimle konuştuk. Nörolojiden randevu almasını söyledim. Bazen çok sıcakta, bazen strese girince, bazen çok yüksek sesli ortamlarda bulunduğu zaman Ecrin başı ağrıyor hemen. Ama mutlaka bir nörolojiye götürmesini söyledim. E, çocuk işte bazen strese giriyor herhalde. Öyle olunca hemen baş ağrısı tutuyor Ecrin'in. Eşimle kızlarımdan haberler böyle, bazen çok sevinçli, bazen de ister istemez hayatın getirdiği gibi üzücü olaylarla da karşılaşıyoruz. Paten kursuna yazdırmış eşim. E, kursuna dediğim yani normalde biz götürüyorduk. Bir saati otuz otuz beş liraydı ama şimdi aylık bir ücret vererek günün istediği saatinde bir ile dokuz arası istediği saatlerde paten yapabiliyormuş kızlar. Öyle bir faaliyet e, uygulamışlar kendi aralarında. Çok iyi olmuş. Değişiklik olur onlar için. Havuzlu patenli derken günleri daha iyi, daha çabuk, daha hızlı geçiyor. Bu arada artık benim işe gitmem lazım. Allah'ın izniyle ben artık kaçayım. Kalbinizden ve gönlünüzden geçen bütün güzel dualar kabul olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.